Her yer, bak ben görüyorum her yerde var. Kapılarında var, altlarda var ama yıkanınca bir o kadar da. Şimdi adam pasta vurmuş ya.
İstanbul'dan gelen arkadaşlarımızın
Hepsi ortaya çıkıyor.
arızalarını genel anlamda giderdik.
Şimdi bunu sildim mi bunun hepsi ortaya çıkacak.
Normalde her yerinde taş yaraları var ama onların vakti yok.
Yani bak görüyor musun bir yer.
Teknik olarak bizim de fazla vaktimiz yok. Gücümüzün yettiği kadar kısa zaman diliminde
Ha, bugüne yetişmez. O imkansız. Anca bunu sabah alır, sana ta
işlerini tamir ettik.
O zaman şey yapacağım ya. Geleceğim bir daha, ne yapayım? Geldiğimizde bakacağız.
bir dahaki sefere. Ha, o zaman araba biraz daha şey olur.
Yola çıkacağım.
O zaman ne yaparız?
Ne yapayım?
Komple alırız. O zaman şimdi seramik var. Yeni yaptırdım diyorsun.
Tabii yeni yaptım.
Ne yaparız? O zaman biraz seramiğin etkisi gider, şeyi gider.
Evet.
Akar yani.
Yani
Seramik aslında değişik bir şey.
Nihat, yani emziğini çıkart. Beri gel. Fazla uzak durma. Şimdi Nihat kardeşim İstanbul'dan işte Türkiye'nin birkaç iline uğrayıp sonra buraya, yani niyetleri de buraya gelmek olduğundan kendi araçlarıyla geldiler. Arızalı yerleri vardı. Kendi gücümüzün yettiği kadar tamir etmeye çalıştık.
Allah razı olsun. Elin kolun dert görmesin.
Sizlerden de sağ olunuz, teşekkür ediyorum. Memnun edebildiysek ne mutlu bizlere.
Allah razı olsun. Çok güzel oldu ya.
Türkiye'nin değişik illerinden sağ olsunlar yanımıza geliyorlar.
Sanayileşmek lazım.
Evet.
Usta bulmak lazım.
Evet. Ben de aynı fikirdeyim.
Evet.
İşimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Şunu gördüğümüzde mutlu oluyoruz. Allah razı olsun kelimesi bizi mutlu ediyor. Yani biz de kendilerini tanımaktan memnun olduk. Engin de beraber geldiler.
Evet İlyas Usta. Eline koluna sağlık.
Sağ ol, Allah razı olsun inşallah.
Senden de, senden de.
Sen yine motor abla bir seramik çektir.
İşinin uzmanı.
Bir cila vursun ya da pasta vursun,
Sağ olunuz.
Sonuç ortada.
seramik çeksin. Ama fazla bastırmasın pastayı.
Tek adres İlyas Usta.
Bozmasın yani yaptığımız uçta. Seramik çeksin bırak.
Yani bunu şimdi Kemal Sunal'ın filmi vardı tamam.
Tebrik ediyoruz.
Oğlum diyor bizi niye kandırdın diyor. Hani buzdolabının diyor kapağını bir defa açtım kapağı düştü falan diyor ya.
Şu dışarıda
Burada öyle değil.
Evet, İlyas Usta eli öpülecek ustalardan son, türünün son örneği.
güneşte filan.
Allah razı olsun.
Bu insanlardan kalmadı artık.
Biz de Erbakan'ın izinden gidiyoruz. Herhalde İlyas abi de Erbakan'ın izinden gidiyor. Çünkü sanayide bir tek o var.
Şimdi sanayi bu ülkede ne yaparsan yap, yani ne yaparsan yap eleştiren bir güruh var. Tamam mı?
Onlar
Şimdi 2001 yılından sonra Akdeniz'de doğalgaz veya kaynak olduğu biliniyor.
yani
Devlet ve devletin aklı bir şey yaptı.
Gemi yaptı. 4-5 yıl uğraştı, 10 yıl uğraştı, gemi yaptı. Bu arada fırketen yaptı falan filan, vatandaş bakmıyor oralara.
Ya.
Helikoptere başladı, İHA'ya başladı, SİHA'ya başladı, ne bileyim uçak yapacağız falan filan. Ne yaparsa yapsın altında 1000 tane hinlik arayan bir güruh var.
Yani.
Ve bu ülkenin insanı değiller. Hepsinden önemlisi. Bu ülkenin değerlerine düşman. Tamam mı?
Evet.
Yani dünyanın hangi ülkesiyle biz sorun yaşıyorsak onların yanında saf tutan insanlar var.
Evet.
Ve onlar da hep söz sahibi. Kim bir süeterleri var, Atatürk süeteri. Bu süeter hiç eskimiyor.
O arkasına sığınıyor.
Onun arkasına sığınıyor. Devlete, millete, vatana, bayrağa, toprağa, askere kurşun sıkıyor. Ya da kurşun sıkanlarla birlikte hareket ediyor. Bugün bir tane vatandaş şey açtı. Azeri kardeşimiz, ablamız diyelim, bizlerden büyük muhtemelen. Ya askerin, bizim askerlerin ayağının altını öperim diyor falan filan. Ben hatırlıyorum 92 yılında ya da 93'e giriş yıllarıydı. Turgut Özal Cumhurbaşkanı. Turgut Özal dedi ki iki dedi tatbikat yapar, iki bomba düşerse ne olur oraya dedi. Özal bir hafta yaşamadı ki.
Ha.
Helikopter istedi, vermediler. Bizimkiler yaralı taşımıyor, helikopter istedi, vermediler. Nihat. Sonra koskoca alanı işgal ettiler. Şimdi hepsi Ermeni olanlar oraya savaşmaya gitmiyor. Bizle savaşmaya içimizde kalıyor. Hava savunma sistemi alıyorsun. Ya damın akıyor işte, buraya dam yaptırmaz mısın? Damın akıyor, adam diyor ki alamazsın diyor. Aldırtmazlar sana diyor. Seni perişan ederler diyor. Ya damım akıyor kardeşim, üstüm ya yatıyorum üstüm ıslanıyorum ya.
Sağ ol. Ha.
Adam diyor ki alamazsınız. Alsa bile kullanamazsınız. Küçümsüyor. Nasıl küçümsüyor? Sarayı korumaya aldılar diyor. Ya bırakın ya. Hani Allah'ınızdan korkun falan diyeceğim. Allah'larının olduğuna inanmıyorum onların. Çünkü vatanını, bayrağını, toprağını sevmeyen Allah'ı da sevmez. Yarın o Amerikalı burayı işgal ettiğinde onlar gene bizim üstümüze binecek. Dün nasıl bindilerse bugün de binecekler. Şimdi ben Anadolu insanıyım. Benim duruşum bellidir. Benim siyasi partim yok. 7 değişik partiye oy verdim. Bir de bağımsız aday arkadaşım da ona oy verdim. Hiç de pişman değilim.
Evet.
Ben siyasi bakmam. Bana ne ya? Ahmet bugün var. Engin biraz önce bu şimdi burada. Biraz sonra Engin gidecek.
Evet.
Nihat da buradaydı. Nihat da gidecek. Bak ben buradayım ama ben de gideceğim netice itibariyle. Burada kalmayacağım. Oradaki kadın diyor ki Türk polisinin elini ayağını öperim askerinin diyor. Buradaki diyor ki Tayyip'in bilmem neleri. Allah sizin belanızı versin be. 1 milyon tane polis var lan bu ülkede.
Hepsi mi bunun Tayyip'in adamı?
Tabii.
Size hiç mi oy veren adam yok? Ve o camiaya yazıklar olsun ki Allah belanızı versin sizin. Size dava açıyor. 1 milyonu da dava açmıyor bunlara. 1 milyonu da açsın davaya.
İlyas abi.
Askere hakaret ediyor, sövüyor.
Evet.
Oradaki de elini ayağını öpecek oluyor. Efendim hayırlı yolculuklar diliyorum. Sizinle tanışmaktan mutlu oldum.
Eyvallah abi. Allah razı olsun.
Sağ olunuz.
İlyas abi Allah razı olsun ya.
Sağ olunuz.
Vallahi seni tanıdığımıza çok memnun olduk.
Teşekkür ediyorum. Allah yola çıkarsanız Allah hayırlı yolculuklar versin.
İnşallah bir dahaki geldiğimizde görüşürüz. Allah razı olsun.
Sağ olunuz arkadaşlara selam söyleyin.
Bize müsaade. Bizim yolumuz uzun.
Çocuklara selam söyleyin.